This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice.
Yeniden merhabalar. yirmi dört Mart Çarşamba bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Ülke maçlarımız var. Milli takımımızın da önemli bir maç var. Bunlara değineceğiz. Tahminlerimizi yapacağız. Kuponlarımızı tabii ki de oluşturacağız. Ama onun öncesinde birkaç şey söylemek istiyorum. Bu yüzden bir video, bu videoyu da biraz erken çekmek istedim. Pazartesi günden çekiyorum. Çok fazla mesaj aldım. Çok fazla sorular vardı. Bunların da cevabını açık ve net bir şekilde burada, burada verebilmek istedim. O yüzden arkadaşlar şöyle detaylı bir şekilde anlatacağım. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. En azından sorularınız cevabını bulmuş olacak. Biliyorsunuz kanalımız YouTube katıl butonuyla gelen arkadaşlara bir kasa katlama çalışması yapıyoruz. Zaman zaman videolarımıza değiniyorduk ama bir takım arkadaşlar tabii ilk defa videolarımızı izliyor. Bir kısmı bir ara veriyor, iki üç gün öyle izliyor falan gibi birçok bilgi kirliliği var, karmaşası var. Bundan dolayı sizlere bilgi vermek istedim. Şu şekilde söyleyeyim öncelikle, Telegram'da mı yapıyorsunuz, katılda mı yapıyorsunuz, videodaki bir tercih mi alıyorsunuz? Bakın biz bunu Telegram'da ya da herhangi bir yerde yapmıyoruz. Katıl butonuyla YouTube'a geldiğinizde orada hepiniz görebiliyorsunuz. Herhangi bir problem yok bunda. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Biz tercihlerimizi çıkıyoruz. Arkadaşlarımızın da genel itibariyle vermiş olduğu oylarla bir maçı seçip onun üzerinde ilerliyoruz. Genel itibariyle çok yüksek oranlarla gitmiyoruz. Bunu söyleyeyim. Kasa katlama çalışmamızın amacı bu. Bir de şöyle bir şey var. Hani bakarsanız bir kısmı üçüncü günde dahil olmuş, bir kısmı yeni dahil olmuş, bir kısmı iki üç kata ulaştığında çekiyorlar. Onlar farklı bir strateji izliyorlar. Herkes payına ne çıkarabilirse diyoruz. Çünkü bu çalışmayı bırakmayacağız. Yani bu çalışma kanalımızda her gün devam edecek. Yatarsak da bir sonraki gün yine başlayacak. Biz dokuz gün önce başlamıştık. dokuz gün önce başladık ve hiç kaybımız olmadan firesiz bir şekilde yolumuza devam ettik. sekizde sekiz bir şekilde gittik. Şu şekilde de anlatayım. Hani akla soru işareti bulanları nasıl katlıyorsunuz? Bir günde ikiye katlıyoruz. İkinci günde dörde, üçüncü gün sekize diye bir uygulamamız yok arkadaşlar. Bunu açık ve net söyleyeyim. Şimdi ekrana da yansıtacağım. Biz bunu sekiz gün bazında gittik. İddaa oranlarımızı ve yurt, yurt dışı oranlarımızla inceleyeceğiz. Yurt dışı oranlarımızı nereden biliyoruz? Kanalımızın yöneticisi İsmail aynı zamanda yurt dışında yaşıyor ve ben iddaa oranlarıyla gidiyorum. O yurt dışı oranlarıyla basarak gidiyor orada yaşadığından dolayı. Böyle bir çıkarım ikimiz devam ediyoruz şu anda. Kaç kat, e, kaç katına geldik? Bakacağız. Ekrana da yansıtacağım şu anda. İlk gün bir on beşten bir yirmi üç oldu yurt dışı oranlarımızda. İkinci gün bir yirmiye bir yirmi iki gittik. Üçüncü gün bir on sekize bir yirmi beş gittik. Sonrasında bir on beşe bir yirmi üç, bir on beşe bir on sekiz, bir on ikiye bir on yedi, bir ona bir on beş ve bir ona yine bir yirmi şeklinde ilerledi. Baktığınızda hemen bu şekilde yaptığınızda iddaa oranlarımızı üç katı ve yurt dışı oranlarımızda dört buçuğa katladığımızı görüyorsunuz. Tabi yorumlarda okuyorum, bazı arkadaşlarımız ben iki katında çekim yaptım, başa döndüm, tekrar ikiye katladım, tekrar başa döndüm ya da bir kısmı üçe katladım, başa döndüm, bir kısmı devam ediyorum gibi yorumlar okuyabiliyorum dedim ya baştan. Bunları siz nasıl değerlendirebilirsiniz? Çalışmamız bu yönden, yani toplu şekilde ilerliyoruz, toplu şekilde kaybediyoruz, toplu şekilde kazanıyoruz diye bir durum söz konusu değil. Biz sadece herkesin görebileceği şekilde bu çalışmayı yapıyoruz. Sen payına kendi stratejini kendin belirleyebilirsin. Bakın soru işaretlerini dağıtmak adına bu açıklamaları yapmak istedim.
Bu yüzden eğer amacın da üç beş günde on beş yirmi oransa gelme, hiç gerek yok. Ama sabırlı bir şekilde bizlerle beraber ilerlemek istiyorsan ki kaybetme riskini de göz önünde bulunduruyorsan gelip aramıza bu sisteme dahil olabilirsin diyelim. Bunu da baştan söylemek istedim. Çok fazla soru geldi. Oranlarla alakalı, çalışmayla alakalı, kaç kattasınız, nasıl gidiyor falan fıstık gibi. Gelirsen daha detaylı bir şekilde görebilirsin ama ben genel itibariyle bu açıklamayı yapmak istedim. Evet, hemen maçlarımıza geçeceğiz. En son bültende pazar gününe bakarsan ya maçları o kadar güzel analiz edip kuponlarda bu kadar şanssızlık yaşamak da ne bileyim artık ben. E Mart ayında bu kadar toleransımız olsun. Zaten güzel bir şekilde ilerlemiştik, gitmiştik biliyorsunuz Mart ayında. Yine mesela Beşiktaş Fenerbahçe yorumunu sonradan video açıp bir daha izledim. Fener gol atar, Beşiktaş gol atar, tercihimiz iki buçuk üst ki bunu da yine Telegram canlı grubumuzda da devre arasında telafi ettik. bir buçuk üst şeklinde bir seksen gibi de güzel bir oranımız vardı iddaa oranlarımızda. O şekilde arkadaşlara önerdim. Ama inanın yani kalecilerin maçı mı oldu diyelim ya da birçok değerlendirileme beceriksizler mi diyelim. Ya maçta üç dört gol bile çok rahat çıkabilirdi. Karşı gol vardı, girilebilirdi tabii. Bu da açık ve net olarak duruyor arkadaşlar. Yine bir diğer maçımıza baktığımızda Roma Napoli maçının yorumunu dinledim. Kendi yaptığım yorum. Napoli bu maçı ver, Napoli bu maçı vermez. Napoli bu maçı e, yenilmez, kaybetmez deyip yine Roma'nın da maç genelinde atabileceği bir golün üzerine durduk. Yani karşı gol vara gittik. Yani bunun gibi senaryolar mesela Vitesse'nin yenmesini aynı şekilde bekliyorduk. Atletico maç zaten alır dedik. Yorumumuzda bunu yaptık ama riske gitmek istiyorsan E bir buçuk üst falan git gibi. Yani analizlerde, yorumlarda bir sıkıntı yok ama olacak tabii ki. Bazen nasıl analiz ve yorum edersin, maç çok kısır geçer. Sen çok pozisyon bekliyorum dersin. üç tane free kick olur, iki penaltı olur, bir şey olur. iki buçuk üstte de gider. Şanslıydık dersin ki nitekim ben diyorum biliyorsunuz zaten. Yoksa kesinlikle kazanırsak şans yanımızdadır. Kaybetmişsek de illa şanssızlıklarımız olmuştur diye derim. Beğenilerimiz çok güzel gelmiş. Teşekkür ediyorum. Yine bir güzel beğeni bekliyorum arkadaşlar şöyle bu videomuza da. Elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmak, bir şeyler çıkarabilmek adına da uğraşıyoruz. Sağ olun, var olun. Katıl grubumuza gelen birçok destekçimize de ayrıyeten teşekkür ederek şöyle bülteni yorumlamaya başlayalım. Zaten şöyle baktığımızda altı maç üzerinde duracağız. Bunlarla alakalı da üç kupon yapmaya çalıştım. Güzel kuponlar, fena değil. Şöyle baktığımızda Türkiye Hollanda maçı ile ilerleyeceğiz. Milli takımımızın kritik bir maçı var. Kritik diyorum ilk maç olmasına rağmen. Çünkü grubun favorisi gözükebilecek. Bizim de en azından ilk sıra için çekiş, çekişebileceğimiz muhtemel takım Hollanda. Tabii ki kadro kalitesi itibariyle bizden iyi olabilir. Yani zaten bir ekol takımıdır. Yani alttan mutlaka iyi oyunculara her dönem gelir. Bu Hollanda nasıl otuz kırk yıl önce de Hollanda ise bundan bir otuz kırk yıl sonra da Hollanda olmaya devam edecek hiçbir dönemi. Yani bazen bocalamalar yaşar ama hiçbir dönemin kötü geçmeyeceğini biliyoruz. Çünkü altyapıları sağlam. Ajax, Feyenoord, ne bileyim e, orada Vitesse, Alkmaar gibi takımlar sürekli oyuncu veriyorlar. Yine bu oyuncular zamanla büyük takımlara gidip de zaten kendilerini gösterebiliyorlar. Bir fabrikadır aynı zamanda Hollanda futbol açısından. Bu yorumdan sonra şöyle bakıyorum. Türkiye'de inceleyecek olursak böyle ufak e, ilk üç beş yaşlarımı saymazsam yaklaşık otuz yıldır bu futbolun içerisindeyim. Hani dünya kupalarına bakarsın, Avrupa elemelerine, şampiyonlar ona buna derken bizim milli takımımızın defansı açısından belki en şanslı dönemdeyiz. Hani bir Çağlar Söyüncü'ye bakıyorum, bir Ozan Kabak'a bakıyorum. Yine Merih Demiral'ın sakatlığı vardı. Milli takım kadrosuna çağrılmayacak diyor deniliyordu ama milli takım kadrosunda onu da görüyoruz. Yani böyle bir defans sağlam hattına hiçbir dönemde erişemediğimizi düşünüyorum ki oynayan oyuncularımız da takımlarında ilk on birde oynayan faal futbolcularımız.
Bu yüzden tabii Hollanda açısından bakarsan da belki Türkiye deplasmanı, yani grupta çekişebileceği en muhtemel takımı Türkiye olarak görüyorlardır en ciddi rakip olarak. Alabileceği bir puan da fena durmaz diye düşünüyorum onlar açısından da. Tabii burada biraz duygusal düşüneceğim. Yani şöyle duygusal düşüneceğim. Hani Galatasaray'a karşı mı alırım, Fener'i, Beşiktaş'ı çekinmem. Yani mantığımla duygularımı karıştırmam ama milli takım olunca da direkt rakibine verip onun gollerini sevinmek de istemiyorum arkadaşlar. Mantığım da açıkçası böyle Hollanda bir elli beş gibi orandan çok cazip gelmiyor. Yani bakarsın tabii yenebilir de, muhtemel senaryo budur ama e, çok ben risk atmak istemiyorum o yüzden Hollanda galibiyeti falan. Ne alabiliriz derseniz az önce de söyledim. Hani özellikle bizim defans yapımızdan bahsettim. İşte bu etmenlerden dolayı belki iki takım da kontrollü bir oyunla yenilmemek üzerine başlayabileceği bir oyun felsefesiyle maça başlayabileceğini düşünüyoruz. Yani üç buçuk altı idealinden alınabilir bir seçenek olarak duruyor. Baktığımızda oranlarımız üç buçuk altının oranı şu anda bir otuz olarak devam ediyor. Böyle bir değerlendirme sanki yapabilirsiniz gibi. Özellikle tabii ki milli takımımızın daha coşkulu ve istekli başlayabileceğini kendi sahası olması itibariyle düşünebiliriz. İstanbul'da Olimpiyat Stadı'nda oynayacak maçımız hep beraber saat yirmi sıfır sıfırda takip edeceğiz zaten. Şimdi Belçika Galler'i yorumlarken bakın arkadaşlar, bu bültende böyle favoriler maçı alır falan, maç alırlara çok değil. Daha çok gol arayacağız. Hangisi de daha fazla gol çıkar, hangisi de daha az gol çıkar, mantıklı goller nereden gelir gibi seçeneklere gideceğiz. Çünkü ağır favorilerin olduğu maçlarda var bültende. Bunu görebiliyorsunuz zaten. Dünya Kupası elemelerini Uluslar Ligi maçlarıyla hazırlık maçlarına karıştırmayınız. Hele ki ilk maçlarsa favori takımlar, güçlü takımlar daha farklı bir ciddiyetle çıkacaklardır. Geçmiş dönemlerde de görmüşsünüzdür. İlk üç dört maçlarını alıp özellikle grubu domine edip rahat bir konuma gelmişlerdir ve bu yüzden en ideal ve güçlü kadrolarıyla özellikle güçlü takımlar maçlara başlayacaklardır diye düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi Belçika. Zaten Yıldızlar Topluluğu öyle bir jenerasyon yakaladılar ki son yıllarda yaklaşık on yıldır gene dünya futbolunu domine eden ülkelerden bir tanesi. Yani bulunduğu, bulundurduğu kadro itibariyle. Yine burada Galler karşısında favoridir tabii ki de. Baktığınızda bir yirmi gibi de oran açılmış. Aslında böyle maç genelinde Belçika'dan en az iki üç gol bekliyorum. Böyle iki sıfır Belçika galibiyeti, üç sıfır, üç bir Belçika galibiyeti bekliyorum. iki buçuk üste mi gideyim, handikap olarak mı değerlendireyim? Hani iki üç gol beklediğimden dolayı belki Galler'i de tabii yabana atmıyoruz. Gareth Bale'in ülkesi takımı. Yani bir golde belki onlar katkı verebilir falan fıstık ama yine iki buçuk üste gitmek de mantıklıdır diyorum. bir yirmi oran arıyorsan, sen idealinden girmek istiyorsan Belçika galibiyet diyeceğim kesinlikle. Ama iki buçuk üstte de güzel bir oran verdiğinden dolayı tek başına Belçika'nın da üç gol atma ihtimali olduğundan dolayı Galler'de katkı verirse çok memnun oluruz. iki buçuk üstte de gidebilir diyorum. En son kuponumda yine bunu farklı olarak da değerlendirmek isteyeceğim. Bakacağım daha doğrusu şöyle arkadaşlar. Çünkü handikaplı bir galibiyet bekliyorum. Baştan sona o yüzden izlemenizi tavsiye ediyorum diyerekten iki buçuk üst idealdir diye düşünüyorum bu maç için. Cebeli Tarık Norveç. Şimdi bu maçı çok fazla anlatmaya gerek yok. Sadece şunu diyeceğim. Norveç'in biliyorsunuz hücumunda iki oyuncu var. Yakından tanıdığımız iki oyuncu. Bir tanesi Dortmund'tu Haaland. Bir tanesi de Alexander Sörloth. Hepinizin Trabzonspor'dan da iyi bildiği gibi ne kadar Leipzig'te çok istediğini veremese de kaliteli bir oyuncu olduğu zaten tartışılmaz. Bu iki hücum hattına kurulmuş bir takımın Cebeli Tarık karşısında çok gol atmasını bekleyebiliriz ki nitekim sonuçta Norveç bu maçı kazanacaktır zaten. Yani Norveç kazanır mı kazanmaz muhabbetini yapmıyoruz burada. Cebeli son yıllarda işte Ee, özellikle U E F A'nın, FIFA'nın dahil edilmesiyle birlikte sonuç dört organizasyona katılan Cebeli Tarık'ın. Tabii bunlar da böyle çok çok böyle San Marino gibi falan değil. Bazı maçlarda gol atmasını beceriyor. üç beş maçta bir gol de atabiliyorlar. Rakiplerini en azından on beş yirmi yirmi beş dakika zorlayabiliyorlar. Böyle bir takım ama ilk iki golü falan bulduktan sonra da çözümlemeler gelebiliyor ardı ardına. O yüzden arkadaşlar tabii burada gollere gideceğiz. Yani kaç gol atarı üzerine duracağız özellikle Norveç'in. Ama maç geneline de baktığınızda şöyle hani ne alınabilir, nasıl tercihler olabilir diye incelediğinizde zaten hani gol bahislerine bile çok bir şey vermemiş. Mesela bakıyorum ilk yarı bir buçuk gol üstü bir kırk beş, iki buçuk gol üstü bir sıfır sekiz alınmayacak bir oran. üç buçuk gol üstü bir otuz, bir otuzdan itibaren başlıyor gol bahisleri. Ama dediğim gibi bu kadar hızlı, yani bu kadar etkili bir hücum hattında olan Norveç'in de bu maçta en az dört gol atması muhtemeldir diyerekten üç buçuk gol üstüne gidilmesi tercih edilebilir. Bu maçta Norveç'in en az zaten dört golü bekliyorum ben. Bakacağız, özellikle ilk yarıdan da iki gol falan bekliyorum Norveç'ten. Hani biraz daha riskli bir tercihtir ilk yarı bir buçuk üst bir kırk gibi oran vermiş. Bunu da tercih edebilirsiniz. Sonuç itibariyle Norveç kazanacaktır ama en az üç dört gol bekliyoruz. üç buçuk gol üstü dört gol beklemek de mantıklıdır gibi geliyor bana, değerlendirebilirsiniz. yirmi iki kırk beşte Portekiz Azerbaycan maçı var. Can Azerbaycan zor bir deplasmana çıkıyor ilk maçında. Tabi arkadaşlar diyoruz aklımızda mantığımızı çok fazla birbiriyle işte e, duygularımızı daha doğrusu karıştırmıyoruz. Burada isteğimiz Azerbaycan'ın puan alması, rakibinin gerekiyorsa yenmesi ama maalesef böyle bir ihtimal çok zor olarak, imkansız olarak duruyor. Tabi buraya baktığınızda yine Portekiz grubun ilk maçı olması itibariyle özellikle ideal bir kadroyla çıkarak Azerbaycan'ı mutlaka yenecektir ki maç başı itibariyle de çok baskılı bir futbol sergileyeceklerdir. Özellikle böyle ilk yarıdan iki gol atmasını falan da muhtemel görüyorum aynı zamanda Azerbaycan karşısında. Şöyle oranları inceledik, tabii iki buçuk üstüne bir on iki veriyor. Bunu tavsiye etmeyeceğiz. Neler alınabilir diye. Yani bu maçın ilk yarı bir bitmesi bir on beş sizi keserse e, yeterli diyorsunuz. İlk yarı bir tercihin alınması çok idealinden tavsiye edebilirim. Yine arkadaşlar üç buçuk gol üstü bir kırk beş vermiş. Ama burada yine Portekiz'in etkili ataklarıyla ilk yarıdan da bu işi bitirme ihtimali üzerinde duruyorum. Baktığınızda ilk yarı bir buçuk gol üstüne de bir altmış gibi yabana atılmayacak bir oran vermiş. Tabii ki de Azerbaycan direnmeye çalışacaktır. Son yıllarda onlar da futbola katkı vermeye başladılar. Bir şeyler yapıyorlar. En önemli iş, e, özelliklerinden bir tanesi de güçlü rakipleri karşısında katı savunma olarak gördük Azerbaycan'ı. Ee, yine bunu yapmaya çalışacaklar. yirmi yirmi beş dakika gol yememeye çalışacaklardır. Direnebileceklerdir ama Portekiz'in yine nokta atışlar yapabilen çok etkili ayakları olduğunu gördüğümüzden dolayı ilk yarı bir buçuk gol üstü bir altmıştan risk atılabilir diyorum. İdealinden de ilk yarı bir, bir on beşten tercih edilebilir bir seçenek olarak duruyor. Sizlerin de aklına yatıyorsa bu maçı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Fransa, Ukrayna. Tabii ki de e, Fransa'nın böyle zaman zaman maçlarda, e, ülke maçlarında özellikle sürpriz sonuçlar elde edebildiğini görmüşsünüzdür değil mi? Yani zaman zaman böyle bir hayal kırıkları yaşatmıştır siz aklınıza geliyorsa geçmiş dönemlerde kuponlarınızı aldınız. Ya bir ondan da yatı, yatılırmış Fransa falan demiş diye düşünmüşsünüzdür ama yine ben burada ilk maçları olması itibariyle de Fransa'nın özellikle Ukrayna karşısında e, maçı çok ciddiye alabileceğini, bir Uluslar Ligi hazırlık maçı havasından çok çok farklı olacaktır Dünya Kupası elemeleri. Yani bunu yanıma alarak bu analizimi Meşrulaştırmaya çalışıyorum. O yüzden Fransa'nın kazanabileceği bir maç olarak kendi sahasında bu şekilde düşünüyorum. Yani risk atmayacaktır maçı. Ee, yani iki sıfır üç sıfır gibi aslında bir sonuçta beklemiyor değilim Fransa'dan ilk maçta. Şöyle oran riskine bakıyorsunuz. bir yirmi Fransa'ya vermiş. iki buçuk gol üstüne de bir elli vermiş. Tabi Ukrayna'yı çok çok küçümsememek, çok çok da yabana atmamak lazım. Yani kolay bir ekip de değildir. Yine özellikle son yirmi yılda futbolunu çok fazla geliştirebilmiş bir takımdır. Mesela Shakhtar Donetsk'in buraya oyuncu vermesi, Kiev'in aynı şekilde önemli başarılar da getirmiştir. Önemli başarı dediğimiz şampiyonlara katılmak olacak Ukrayna açısından. Yine burada arkadaşlar iki buçuk gol üstüne bir elli varmış. Sanki denenebilir bir tercih gibi ama ben burada yine Fransa'dan o iki üç golü bekleyeceğim. Ukrayna'da bir tane katkı verebilirse muhteşem olur diyelim. Yani maçın iki buçuk üste gitmesini olası görüyorum. bir elliden de risk atılabilir bir tercih olarak duruyor. Aklınıza yatarsa değerlendirebilirsiniz. Yine handikap olarak değerlendirdiğimizde yani maç sonu bir yetiyorsa al geç kardeşim de bir altmış beşten oran arıyoruz burada. Handikaplı Fransa galibiyette sanki bu maçın tercih edilebilir bir seçeneklerinden olarak duruyor. Yine Fransa'nın ideal kadrosuyla zaten sahada olacaktır. Ne kadar eksik oyuncuları, birkaç sakatlık vesaire olsa da bunların yerini doldurabilecek zaten Fransa milli takımda önemli oyuncular var diyerek de Malta Rusya maçına bakacağız. Tabi bu maçı incelerken Rusya bu maçı alır, favoristir gibi şeyler söylemeyeceğim arkadaşlar. Ama özellikle hani bu alt sıradaki ı, takımların da mesela Malta gibi, Andorra gibi, aklıma gelen işte Faroe Adaları gibi, Liechtenstein gibi takımlar da özellikle kendi sahalarındaki ağırladıkları takımlara zorluklar çıkartabildiklerini de gördük. Yani hani böyle katı defans iyi yaptıklarını, gol bulmada değil sıfır sıfırda uzun süre maçları götürebildiklerini, yani önceki böyle yedi sekiz sıfırlık sonuçlar çıkmıyor kolay kolay bu takımlarla yaptığınız maçlar sonucunda. Ama yine burada tabii Rusya'nın özellikle ilk maç olarak da baktığımızda e, ideal on birle sahaya çıkıp maçı alabilecek e, bir kadroyla sahada bulunacaktır. E yani bir sıfır beş oran vermiş. Ben burada yine goller dışında handikap Rusya alabilir diyorum arkadaşlar. bir otuz gibi oran vermiş. Yani Malta'nın gol atma ihtimali çok düşük gördüğümden dolayı, Rusya'dan da en az iki gol beklediğimden dolayı iki buçuk üste gitmek istemedim. Bunun yerine handikaplı bir Rusya galibiyeti beklenebilir olarak görüyorum. Bunun oranı da bir otuz, sanki ideal tercihlerinizde Rusya galibiyeti handikaplı şekilde bulunabilir olarak geliyor bana. Bültende başka maçlar da vardı hani yorumlanabilir ama ben bunları almak istedim. En azından bunlar doğrultusunda kupon tercihlerimize gidersek de şöyle ne yapabiliriz, nasıl olabilir diye arkadaşlar. Gol bahisleri açısından gitmek istiyorsanız ki gol bahislerinden gitmek bu bültende daha mantıklıdır diye düşünüyorum. Belçika Galler maçının iki buçuk üstüyle Cebeli Tarık Norveç maçının da yine burada tercih edilebilir bir seçenek olarak baktığımızda üç buçuk gol üstünü alırsanız günün iki oranlı kuponunu elde edebilirsiniz. Şöyle bir doksan beş iki oran kupon yapıyor arkadaşlar. İdealdir, denenebilir olarak görüyorum. Kesinlikle ikinci kuponumuz da ideal bir kupon olacak. Bunu da yine e, değerlendirebilirsiniz. Buna baktığımızda milli takımımızın maçını alacağım. üç buçuk gol altından bunu tercih ettiğimizde yine burada şöyle notlarıma bakarak söylüyorum. Tabii ben bunları zaten hazırlamadan önce bülteni çalıştım. Malta Rusya maçında handikaplı bir e, Rusya galibiyeti beklersek yine bunun oranı da bir otuz, şöyle handikaplı bir Rusya galibiyeti. Üçüncü maçım olarak da oran yükseltme maçı olarak kullanacağım bunu. Portekiz Azerbaycan maçında ilk yarı bir istiyorsan sen bu maçı Yani ilk yarı bir buçuk üstü olarak da riskli tercihinden daha yükseltilmiş oranlarıyla alabilirsin. Yine iki oranla bir kupon elde etmiş oluyoruz. Tabi biraz da yüksek oran denemesi olarak biraz daha yükseltilmiş oranlar ne alabiliriz derseniz, yani az önce yorumladım, Belçika Galler'den handikaplı bir Belçika galibiyeti beklenebilir diye düşünüyorum. Fransa Ukrayna'dan handikaplı Fransa galibiyeti beklenebilir diye düşünüyorum. Alsın iki yetmiş altı oran, belki böyle bir tercih de olabilir. Sanki değerlendirilebilir iki seçenek olarak duruyor arkadaşlar. Handikap yapması muhtemel takımlar açısından. Ha bunun yanına bir tane daha yükseltilmiş oran az önce yorumladım ya. Diliyorsan da Portekiz Azerbaycan maçının ilk yarı bir buçuk üstüne de güzel bir oran vermiş. Tabii üç maçta kombinlersen risk arttırmış olursun. Böyle bir kuponda beşe yakın oranla e, sana gelir bu bültende. Ama dediğim gibi risk vardır. Yani ben böyle üç maç e, bir altmışı geçtiği zaman üç maç yerine iki maçta gidilmesini daha uygun görüyorum. Sen bu üç maç arasından ikili tercihler de yapabilirsin. Beğenileri unutmayalım. İleri sarıp gelenler burada daha duymadı beğenilerimizi. Aman arkadaşlar, hani her zaman bunu hatırlatacağız zaten. O yüzden beğenilerinize destek vermenizi istiyoruz. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Umarım hepimiz açısından şanslı ve güzel bir çarşamba günü olsun diyelim. Özellikle milli takımımız açısından ondan galibiyet gelir ve hepimizi sokağa dökerler. üç buçuk alt dedik ama dört sıfırlık bir milli takım galibiyetini, üç birlik bir milli takım galibiyetine kesinlikle hayır demeyiz. Aksine tam anlamıyla seviniriz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sonraki bültenlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.